Amca, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki 31 Mart 2024 tarihinde bu kötü gidişat dur diyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Ya şaka mı ediyorsun be? Şaka mı yapıyorsunuz ya? Böyle bir şey olur mu yani?
Olmaz mı abi?
Ev kirası olmuş 15 milyar. İşçinin ayışı 14 milyar. Bunlara dur diyeceksiniz. Nasıl durduracaksınız efendim, söyle bakayım. Ulan hamballıkla ne para kazanıyorum ki? Elektrik gelir, su gelir, doğalgaz gelir, telefonlar geliyor. Tamam bak ben Tayyip Erdoğan'ı severim. Tamam Cumhurbaşkanı, kimseye boğdurmam da ama yani. Ama o bizi boğuyor. Biz onu boğdurmuyoruz, o bizi boğuyor.
Kime oy verdiniz abi? AK Parti.
Ben oy mu? Oy söylenmez. Kime vereyim vereyim fark etmez. Benim şu anda Cumhurbaşkanım kimdir? Odur. Ya oğlunla, Binali Yıldırım'ın oğluna göre hesap yapmasın ya. Hambala göre hesap yapsın ya. Ya Allah'tan kork ya. Çocuğumuza çikolata alamıyoruz ya. Bir çikolata olmuş 7,5 lira ya. Torunlarımız var ya. Akşam dede diyor çikolata al diyor ya. Sen hamballıkla nasıl alacaksın? Ya Allah yardımcımız olsun.
Peki AK Partili tarafı memnun abi. Fiyatlar iyi diyorlar.
E tabi onlarda para var. Bizde para mı var ki?
Tuzları mı kuru abi?
E tabi ya ne olacak ki?
Peki ne olacak abi bu gidiş?
Valla bu gidiş hiç iyiye gitmiyor.
Abi batıyor muyuz, uçuyor muyuz?
Ben Demirel'in zamanında para kazanırdım. Çimento alırdım. Demir alıyordum, inşaat yapıyordum, arsa alıyordum. Şimdi benim oğlum karnını doyuramaz. Karnını, karnını. Bırak çimento demir almasını, onu bunu almasını, karnını doyuramaz. Sen kaç para maaş alıyorsun? Belki spikersin, çok alıyorsun. 15 milyar maaş bana verin de sen geçin.
Siz ne kadar alıyorsunuz? 15 mi abi?
Tamam, yok 150 ya. Ayıp ediyorsun, ben şeyim, Cumhurbaşkanım lan.
Peki burada ne söylemek istersin abi?
3 milyon. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Elini vicdanına koysun, ona göre hesap yapsın. Hambala göre hesap yapsın. Bir kilo domates 30 milyon ya.
İmamoğlu'nu niye sormuyorsun sen? Tayyip'i soruyorsun, onu soruyorsun.
İmamoğlu söyleyeyim abi.
Ha?
Bir dakika.
Adam geldiği günden beri adam 4 seneden beri her ay zamı oturtuyor. Onu sormuyorsunuz.
Gel abi. Gel ben sen bir söyle. Zam mı geldi diyorsun?
Evet, %52 şimdi zam
Niye onu niye sormuyorsunuz?
İBB zam yaptı.
geldi.
Tamam. Zam yaptı.
Onu niye sormuyorsunuz?
Peki akaryakıtta
Ama normal diyorum işte, ben sormuyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir metrobüsün bir seferde kazandığı parayı hatırlıyor biliyor musun sen?
Ama bak ne dedi ama tamam.
akaryakıtta zam geldi.
Ya Akar, ben bir şey söyleyeceğim ben sana.
Yapmak zorunda.
Şimdi lafı karıştırma. Bir metrobüsün bir seferde kazandığı parayı biliyor musun? Eski fiyata göre bir metrobüs 10 bin lira para kazanıyor bir seferde. Bir sefer yapıyor 10 bin lira para kazanıyor. Ve otobüsler de patır patır dökülüyor. Onu niye sormuyorsun?
Doğrudur abi.
Soruyor, soruyor. Hepsini soruyor.
İstanbul'da ulaşıma zam geldi.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Bugün geldi bugün.
Tamam, ne düşünüyorsunuz abi?
Ama normal şimdi. Ben şimdi tabii normal ama benim şey yaptığım
Çünkü akaryakıta zam geldi.
Bir şey söyle.
Eğer Erdoğan'ın hükümetin yaptığı zamları eleştiriyorsanız adil olacaksınız. Taraf tutmayacaksınız.
Ben diyorum ki
Bir saniye. İmamoğlu İstanbul kartını 1.75'ten aldı. Öğrenci 50 kuruştan aldı. Şu anda öğrenci 7.75 oldu. Normal İstanbul kart 15 lira oldu. Benim akrabamın belediye otobüsü var. Kendisi söylüyor. Benim bu dönemde kazandığım parayı hiçbir dönemde kazanamadım. 10 lira basıyor. Şu anda 15 lira basıyor. Bir şey söyleyeyim. Ben Erdoğan'a oy verdim bak. Erdoğan'a oy verdim. Bugün de olsa veririm. Yarın da olsa 5 sene olsa yine Erdoğan'a oy veririm. Ben pişman değilim Erdoğan'a oy vermekte. Birileri için de gibi de elim kırılsın demem hiçbir zaman. Eğer ben Erdoğan'ın şu andaki zamları eleştiriyorum. Hem de şiddetli bir şekilde karşı çıkıyorum. Alım gücü azalmış, alım gücü bitmiş. Bundan sonraki genç nesil yani onlar için çok zor. Hayat zorlaştı. Bana göre bitti hayat. Eğer bu şartlar böyle devam ederse. Bak ben Erdoğan'a oy verdim, eleştiriyorum. Siz de eğer bugün AK Parti hükümeti Cumhur İttifakı kazanmasaydı, Millet İttifakı kazansaydı, bir saniye, vatan elde gitmezdi.
vatan elden gider.
Hiç kim, bu millet, bu vatanın sahibi bu millettir.
Öyle diyorlar abi.
Hiç bu vatan elden gitmez, kusura bakma hiç kimse. Kim gelirse gelsin, Cumhuriyet Halk Partisi de gelsin, kim gelirse gelsin. Hiç kimse bu vatanın bir karış toprağına da dokunamaz, o bayrağa da dokunmaz. 15 Temmuz'da hesaplarını gördüler, derslerini aldılar. Şunu söyleyeyim, bir dakika, bir saniye.
Vatan mı kalmış, toprak mı kalmış Allah'ını severseniz ya.
Bir dakika şunu söyleyeyim, ben sözümü bitireyim sen konuş.
Ne vatan ne ya? Hani vatan?
Abi sözümü bitireyim sen. Bak adil olalım, adil olun.
Ya vatan diyor.
İstanbul, Ankara, İstanbul, Ankara, İzmir Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde mi? Tunceli'de bir tane komünist belediye başkanı, abi bir saniye. Bir saniye abi, bir saniye ya, bir dakika dur ya. Abi sen. Tunceli'de bir tane belediye başkanı var. Komünist değil mi? Müslüman bile değil. Hepimiz komünist diye biliyoruz. Adam Müslümandan da iyi, Hristiyandan da iyi. Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetinde değil, AKP zihniyetinde değil. Adam dört dörtlük Tunceli yönetiyor. Git orada hizmet, nasıl bir hizmet var? Bilet ücretleri kaç para? Su bedava. Tunceli'de.
Demek ki adam Hans abi, Hans.
Ben demek ki insanlar istedim hizmet yapabiliyorlar. İmamoğlu istese kendisi vaat etmedim. Aday olduğu zaman ne dedi? Ben su Allah'ın suyudur, parasız vereceğim. Ulaşımı, ekmeği, bir saniye abi sözüm bitiyor bir saniye.
Abi bir İstanbul için mi konuşuyor ya?
Ben Erdoğan'ı yerden yere vurdum bir saniye. Dedi ki ben bunları parasız yapacağım, ucuzlattı mı? Geldiği günden beri zam yapıyor. Ben size diyorum ki adil olun. İki tarafı da eleştirin. Bugün milletin alım gücü düşmüş. İmamoğlu bugün bileti 15 lira yaptı. Bütün halk belki haberi yok. İstanbul kart 15 lira oldu. Bir saniye abi. Madem ki burayı da eleştirin. Bir saniye. Burayı da halka sorun bak. Ben diyorum ki eğer şu anda Erdoğan'ın yaptığı, götürmek istediği siyaset yanlış. Emeklilere para verdiği para az, yetinmez. Emekleri açlığa mahkum etti ben diyorum. Bak ben Erdoğan'a oy verdim. Emekler açlığa mahkum etti. Yanlış. Emeklere eğer iş memura veriyorsan 22 bin lira, 3 bin lira oradan kes. Emekliye 11 ver ya. Burada yanlış yaptı. Bana göre yanlış ama İki tarafı da eleştirelim. Eğer biz taraf olursak, bir taraf olursak yanlış yaparız. İki tarafı da eleştireceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki inşallah 31 Mart 2024 tarihinde bu kötü gidişe dur diyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Seçim almak için. Seçim almak için konuşuyorum.
Seçim almak için mi dedi abi?
Evet.
Ekonomi nasıl? Nasıl görüyorsunuz abi?
Gittikçe kötüye gidiyor.
Kötüye mi gidiyor?
AK Parti'ye ben oy verdim.
İyi diyorlar abi.
Yok, iyi diye bir şey yok. Ben emekliyim. 7,5 milyon maaş alıyorum. Beni arttırmadı, arttırdı şeyi. İşçiyi. Memuru onlara, o da ona oy vermiş değil. Ama bizi 7,5 bıraktı.
Kime oy verdiniz abi?
AK Parti.
Erdoğan'a verdiniz.
AK Parti'ye verdik. Devamlı. 5 senedir 5 devir ona verdik ve veriyoruz.
Peki pişman mısınız?
Ya ne biz seviyoruz onu.
Gelecek dönem verecek misiniz abi tekrar? Yerel seçimlerde.
Bir şey kapımızı kırdı ama yine ondan vazgeçemeyeceğiz.
Düşünecek miyiz?
Efendim?
Düşünecek miyiz bu defa?
Biraz düşünmemiz gerekiyor ama ondan da ayrılamıyoruz.
Ondan da ayrılmıyoruz.
Hatta bıraktı bizi, bize vatan lazım. Vatanı çok çok koruyor. Ona verdi.
Vatan lazım. Peki Erdoğan kaybederse vatan elde mi gidecek abi?
Elde gitmez de böyle korunmaz.
Öyle korunmaz.
Evet.
Peki Kılıçdaroğlu gelseydi ne olurdu abi? Vatan elden gider miydi abi?
Yok. Ona bir şey diyemem.
Gitmez mi?
Ona bir şey diyemem. O ona kalmış. Onun yapacağına kalmış o. Evet.
Teşekkürler abi o zaman.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yine oylarımızı yine Erdoğan diyor.
Çok teşekkür. Yine Erdoğan diyorsunuz. Sonuna kadar Erdoğan.
Sonuna kadar Erdoğan. Seviyoruz onu.
Teşekkürler abi. Sağ olun. Teşekkürler. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki 31 Mart 2024 tarihinde bu gidişe, kötü gidişe dur diyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun?
Valla ülkenin gidişatı hakkında soruyorsanız bence gayet açık her şey ortada.
İyi mi abla?
Var mı kötü olan bir şey sizce?
Zam yok mu abla? Her şey zam geldi. Her şey zam geldi.
E zam olması gerekiyor ki demek ki oluyor yani. İnsanlar her şeyden şikayetçi mi sence?
Her şeyden şikayetçi abla. Kime mikrofon?
Biz hep şikayetçiyiz zaten. İnsanoğlu hep nankör maalesef.
Peki bu zamlar niye geliyor abla?
Niye mi geliyor?
Evet.
Gelmesi gerektiği için geliyor demek ki.
Kim yapıyor zamları?
Cumhurbaşkanı mı yapıyor?
Kim yapıyor abla?
Her şey Cumhurbaşkanının suçu değil mi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki 31 Mart 2024 tarihinden itibaren bu kötü gidişe dur diyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun?
Evet. Bence kötü gidiyor, devam edecek yani. Biz de oy verenlerdeniz. Yani mağduruz öyle söyleyeyim. Her şey zam, her şey zam. Böyle bir şey beklemiyorduk. Böyle bir şeyin olması da çok kötü oldu yani açıkçası.
AK Partiler çok pişman oy verdiğini abi.
Evet.
Siz de pişman mısınız?
Pişmanız. Maalesef.
Gelecek seçim tekrar verir misiniz abi?
Vermem.
Vermesin.
Vermem. Bu bir daha bir şey oldu bize yani.
Ders mi oldu abi?
Ters, aynen öyle oldu. <laughs> Maalesef.
Peki abi yerel seçimlerde kimi desteklersiniz?
Bu sefer AK Parti'ye vermeyeceğim yani.
AK Parti destekleyecek misiniz? Başka bir parti.
Aynen öyle.
CHP mi?
CHP değil. <laughs> Ama başka bir parti olur tabii.
Başka bir parti. AK Parti'ye yakın bir şey mi?
Yok. Yani Daha farklı birileri olabilir yani ama bakacağız tabii, biraz düşüneceğiz. Ondan sonra inşallah.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başkan Erdoğan dedi ki 2024'te bu kötü gidişata dur diyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi halk dese halk durdurabilir yani.
Halk mı abi?
Tabii.
Nasıl halk?
Yani halk bu halkın gücüyle gidiyor. Halk güç vermese gidemez.
Zamları halk mı yapıyor abi?
Yo, o yapıyor.
Oy diyorsun değil mi abi?
O yapıyor, halk da yapıyor.
Peki zamlara ne diyorsun abi, son gelen zam?
Vallahi zamlar iyi bir şey değildi. Fakir fukara bir şey yapamıyor. Ama ben emekliyim, hiçbir şey yapamıyorum. Sabahtan beri çıkmışım yani bir tane simit oldu 10 lira.
Tatile gidiyor musun?
Hatta bir mısır yiyeceğim 20 lira. Nasıl yiyeceğim, yiyemem.
Yemiyor musun abi?
Yok yiyemem hayatta. Az tekrar eve gidip gideceğim.
Peki baştakini desteklediniz mi?
He?
Baştakini desteklediniz mi Erdoğan'ı?
Vallahi destekledim.
Desteklediniz.
Tabii.
Niye desteklediniz abi?
İyi gidiyordu.
Şimdi kötü gitti abi.
Vallahi şu anda çokmuş, hiçbir şey yok.
Peki pişman mısınız?
Vallahi şu anda çok pişmanım. Önde büyük bir pişmanlık var.
Peki yerel seçimlerde kimi destekliyorsunuz?
Yerel seçimde bilmiyorum, bir adayları görelim öyle ondan sonra.
Bu defa şey vermeyeceksiniz AK Parti'ye.
Ben bu sabah Erbakan'a vereceğim.
Erbakan.
He.
Zamlara ne diyorsunuz abi?
Şu anda o bizi destekliyor.
Kim? Erbakan mı?
He. Yani emeklileri şu anda o destekliyor.
Şeriatı getireceğim diyor abi.
Abi şeriat hiç kimse getiremez. Bir çarşuba var. Türkiye o çarşubanın dışına çıkamaz.
Çıkamaz mı abi?
Çarşı, yani şeriatta korkma. Şeriattan bir şey yok ki.
Ey abi, tatile gitmediniz değil mi?
He?
Tatil matil yok mu?
Abi ne tatili? Tatilde de bir simit yiyemiyoruz. Şu anda getir bana bir simit alın. Hatta bir tane mısır alın ben yiyeyim ya.
Peki bu zamların sorumlusu kim?
Devlettir abi.
Devlet değil, hükümet.
Ya hükümet devlet, şu anda devleti yöneten kim? Hükümet yani o.
Evet.
Evet. O da hadi kolay gelsin. Bir sesi doğru emekliler öldü. 7,5 milyonla ne yiyeceğim? Ne edeceğim?
7,5 TL mi alıyorsunuz abi?
He.
7,5.
Evet.
Geçinemiyorsunuz.
Yo nasıl geçireceğim? Hadi sen bir mısıra orada 20 lira.
İmamoğlu her ay metrobüse zam yaparsa millet nasıl geçinsin?
Nasıl abi?
O da hadi kolay gelsin.